Bugün oyunuma Slenderman adındaki korkunç yaratığı ekledim. Slenderman, takım elbise giyen, uzun boylu ve yüzü olmayan korkunç bir canavar. Ben de bugün bu canavarın ormanına girerek onu yenmeye çalışıyorum. Her ne kadar zor olsa da ben bir koyunum ve benim yenemeyeceğim hiçbir şey yok. Sizler de eklememi istediğiniz korku modlarını yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Neyse o zaman. İyi seyirler. Krampus geldi. Krampus geldi. Arkadaşlar herkes gelmiş. Lan herkes gelmiş. Ne oluyor oğlum? Şaka mı lan bu? Lava düştüm. Lan hayır, yanıyorum. Dur dur, yapma. Yapma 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 yapma. O ne lan, arkadan gelene bak. Ne oluyor? Yukarı git, yukarı git, yukarı git. O ne oğlum? Sanki yapabilir. Nereye geldiyse. O ne oğlum? Bir dakika, dur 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 dur. Arkadaşlar açlığım azaldı ve iğrenç uğultular geliyor. O ne? Orada bir şey var. Ne oluyor? Şu kim oğlum? Şu ne? Slenderman gelmiş. Arkadaşlar Slenderman'ler gelmiş. Lan şaka mı bu? Şaka mı bu? Ve tamamdır, oyuna geçmiş bulunmaktayız. Önümüzde dev Alex var. Aha gitti. Şaka gibi daha dakika bir gol bir ya. Önümüzde sandık var. Sandığın içinden AKM geldi, Deagle geldi, balta, kazma. Bir saniye, baya bir şey geldi. Bu arada camların üstünde abone ol, like at yazıyor. Sizler de kanalıma abone olup video like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şu an dev bir yürüme sesi geliyor. Kim yürüyor hiç fikrim yok ama arkadaşlar bugün gerçekten çok güçlü bir canavar oyunu ekledim. Bugün Slenderman'le kapışacağız. Yani Slenderman eminim ki hepiniz biliyorsunuzdur. Uzun boylu, yüzü olmayan o takım elbiseli değişik adam. Bugün onu yenmeye çalışacağız. Yenebileceğiz mi? Emin olun ki bilmiyorum da. Neyse ya, Slenderman'le kapışmak için önce bize baya bir blok lazım. Toplayabildiğimiz kadar blokları toplayalım. Hani bildiğiniz üzere bu korku modlarında bloklar gerçekten çok önemli. Çünkü ne kadar çok blok olması demek biz o kadar rahatlatır da. Dur bir saniye, yine değişik yaratıklar bağırmaya başladı şimdi. Acaba ne tarafa gitsek, ne yapsak bilmiyorum ama hava kararmadan önce ben bir anda böyle bir an önce kendimize güvenli bir alan yapmak istiyorum. Şurada inek falan var mesela, ineği falan öldürebiliriz çünkü yemek kaynağı da bayağı önemli olacak. Videonun ilerleyen dakikalarında kendimize fırın yapacağız ve fırınlar sayesinde bu biftekleri pişirmeye devam edeceğiz. Oyun bize şu an 20 tane verdi ama bu 20 tane ne yazık ki ilerleyen oyunda yetmeyecek ya. Öyle üzücü bir haberim var. Arkadaşlar sıradaki videomuzda hangi korku canavarıyla savaşalım onu yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyorum, haberiniz olsun. Bu arada kanalımızda 1000 aboneye doğru ilerliyor. Sizler de o yüzden abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi buradaki odunları toplamaya devam edebiliriz bence. Bir saniye. Aldım kanka, buradan bayağı bir odun geldi. Bir de şunu alalım. Tamamdır, çok güzel oldu. Burada bir maden girişi buldum. Acaba madene girsek mi bilmiyorum da. Bence yavaştan madene doğru bir ilerleyelim. Bakalım maden içinde hiçbir şey yokmuş ya. Ben de burayı önemli bir yer sanma. Pek önemli değilmiş. Bir saniye. En azından şöyle birazcık taş topladım. Böyle taş kazmadır, baltadır kırıldığı zaman yenisini yapabiliriz ama şu an biz bayağı orman içindeyiz ya ve hava yavaştan kararmaya başladı. Aşırı korkuyorum. Çok iğrenç bir ses geldi. Bir saniye. Ne oluyor?
Ya bu bir anda bu iğrenç sesler gelmesi beni aşırı korkutuyor ya. Biz şimdi ne tarafa gitsek acaba onu bilmiyorum. Hani ne yapmamız lazım onu biliyorum. Hava gerçekten kararmaya başlıyor. Yavaştan morarmaya başladı hava. Hani köy falan da bulamadık. Hiçbir şey bulamadık ya. Dümdüz madene mi gitsek emin değilim. Bu arada maden girişi buldum. Tamam, bence buradan madene doğru ilerleyebiliriz. Hani maden ilerleyelim, birazcık demir falan toplayalım. Çünkü Slenderman'i yenmek hiç kolay olmayacak ya. Bunun farkındayım, merak etmeyin. Hani yenebilir miyiz bilmiyorum. Sizce ben Slenderman'i yenebilir miyim? Bunu da yorumlar kısmında tahmin etmeyi unutmayın. Herkes kendi tahminini yazsın da şimdi. Şuraya doğru bir inelim yavaşça, birazcık hasar yedik. Yapacak bir şey yok. Buradan buraya geldik, tamamdır şimdi. Demirleri bir toplamak istiyorum. Yine bu iğrenç yürüme sesleri geldi. Mimicker, ah Mimicker doğdu. Yemin ederim Mimicker doğdu. Bir saniye. Abi SMP gelmiş. SMP ne ya? SCP gelmiş. Bir saniye. Mimicker bizi gör. Eyvah. Eyvahlar olsun, bir dakika. Dur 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 dur. Duvardan geçme. Şaka değil bu, değil mi? Kanka ha, aşağı düştü. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kır şunu. Oh tamam. Kurtulduk kurtulduk. Sıkıntı yok. Ya arkadaşlar inanılmaz ya. Mimicker geldi. Mimicker, seni bir vurabilir miyim? Çok ters yerdeyiz. Vuramıyorum buradan ya. Ne yazık ki. Şuna bakın arkadaşlar, şaka gibi. Şu iskeletleri falan öldürdüm ya, tamamdır. Mimicker gitti galiba. Lan Mimicker önümüze doğdu. Şaka mı bu? Vuralım. Bir dakika. Öldürebilir miyiz Mimicker'ı? Öldürdük. İşte bu be. Harbiden videoya çok güzel başladık. Hani umarım bu şekilde bütün korku canavarlarını yenebiliriz ya. Ama bugün asıl hedefimiz Slenderman. Ne yapacağız bilmiyorum da. Lan yeni Mimicker'ın sesi geliyor. Bir daha mı doğdu bu? Üçüncü doğuşu mu? Dur bir dakika. Öncelikle şu kömürleri toplamak istiyorum. Kömürleri toplayalım hızlı bir şekilde. Demirleri pişirmeyi bırakalım ya. Demirleri pişirmeyi bırakmak gerçekten çok önemli olacak. Çünkü demiri kazma yapmamız lazım. Demir eşyalar yapmamız lazım şimdi. Bunları yapalım. Bu arada arkadaşlar Slenderman'ın bir tane ormanı var. Bu videoda ormanı bulabilir miyiz bilmiyorum ama orada daha çok çıkıyor ve hani orman çok tehlikeli ya. Oraya gider miyiz emin olun ki bilmiyorum. Bulmamız lazım önce orayı. Çok korkunç sesler geliyor. Ben sakin olup demiri toplamaya devam etmek istiyorum. Bir saniye. Şuraya kadar geldim geldim. Bir tane çalışma masası yapalım kendimize. Şu an spawn point'imiz yok. O çok kötü ya. Burada ölürsek bir tık uzakta doğacağız. O yüzden üzgünüm de yapacak bir şey yok. Şu demirleri pişirmeye koydum. Şimdi demiri toplamaya devam. Ya iğrenç sesler geliyor. Harbiden iğrenç sesler geliyor ya. Şu taşları ver bana. Bir tane daha fırın yapsak bence çok güzel olabilir. Biraz daha hızlı pişiririz en azından. Ölürsek de eşyalarımızı kaybetmemiş oluruz. Bence mantıklı. Bunu buraya koydum şimdi. Başka demir var mı? Aynen buralarda var. Buradaki demirleri toplayalım, fırına koyalım bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Arkamızda arkadaşlar Mimikır geldi gitti. Geldi gitti, yemin ederim geldi gitti. Bir dakika. Burası Mimikır'ın mağarası falan mı acaba? Neden bu kadar çok Mimikır çıkıyor burada ya? Şaka gibi. Aşırı korkarak şu demirleri pişirmeye devam etmek istiyorum ben şu an. Bunu aldım. Buradaki demirleri de alalım. Ölmeden ne kadar çok demir toplarsam benim için o kadar kârdır ya. Harbiden demir zırh yapacağız. Demir kazma yapacağız. Onun dışında daha fazla bir şey gerek yok. Bir de kalkan yapacağız aynen. Bize bir o kadar demir lazım yani. Yine iğrenç sesler geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Şunları bir toplayayım. Şunları bir toplayayım lütfen. Ya bir de Slenderman gelirse var ya, işimiz aşırı zor olacak. Şunu bir öldürelim. Creeper'ı falan öldürelim bari de en azından onlar bize bir ayak bağı olmasın ya. 12 tane demir oldu. Öncelikle demir zırh yapalım. Sonra bir tane demir kazma yapalım. Çok güzel. Bir de demir kalkan yapacağım. Demir kalkan değil, direkt kalkan oldu. Okey, çok güzel. Tamamdır. Bence şu an daha rahatız ya. Bir dakika. Sakin sakin sakin. Şu demirler pişmeye devam etsin bir. Ne yapacağız ya? Şu an aşırı korkuyorum. Bir dakika. İğrenç bir cızıltı, uğultu sesi geldi. Konuşamıyorum bakın. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun şifresi kalkan olsun. Yorumlara kalkan yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Haberiniz olsun. Bu arada ben bazen bağırabiliyorum. Önceki videolarda falan iyi bir bağırmışım korktuğum yerlerde. O yüzden videoyu sesini çok açık izliyorsanız dikkat edin arkadaşlar. Videonun sesini bir tık kısabilirsiniz çünkü hele o Slenderman falan gelirse var ya, ben çok bağırabilirim, haberiniz olsun. Tamam, bayağı bir demir zırh yaptık şu an, sadece kaskımız yok. Onun dışında bütün her şeyi fullledik. Bizim için çok güzel oldu da bir dakika. Krampus geldi. Krampus geldi. Arkadaşlar herkes gelmiş. Lan herkes gelmiş. Mokey bile gelmiş. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, sakin. Sakin sakin sakin, ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Şaka mı lan bu? Lava düştüm. Lan hayır, yanıyorum. Öldüm galiba. Galiba öleceğim. Evet. Of ya, ne yazık ki öldük arkadaşlar. Bir saniye, şaka gibi. Ya ben mağaranın girişini de hatırlamıyorum. Oradaki demirleri vereceğiz galiba da. Hayır hayır, dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur bir. Ölmeyecek mi bu? Mermi değiş. Gitti mi? Gitti. Aa, öldürmüşüz lan. Helal olsun bize. Oh arkadaşlar şaka gibi. Yemin ederim ki şaka gibi. Neyse şu anki zırhlar okey bu arada. Oradaki o demirlere çok ihtiyacım kalmadı da aşırı korkuyorum ama ben şu an. Haberiniz olsun. Üzücü haber, bu Slenderman bizi görürse eğer körlük falan veriyordu, bu ses ne? Ya kör olmak istemiyorum. Kör olmak harbiden en çok korktuğum şey. Acaba yukarı mı gitsek ya? Bence yukarı doğru bir ilerleyelim. Etrafta ne var yok bakalım arkadaşlar. Slenderman gelmiş. Yemin ederim gelmiş. Bir dakika. Şaka mı? Slenderman önümüzde şu an. Vursam? Ne yapıyor? Aha gitti. Şaka gibi, bir dakika. Slenderman'i gördük ama acaba bu uyarı mıydı? Bildiğiniz üzere benim videolarımda genelde hangi canavarla kapışıyorsak ilk başta kendini bir gösteriyor, sonra yok oluyor da devamında çok korkunç şeyler yapıyor bize. Bir saniye. Slenderman kendini gösterdi. Bir daha gelir mi emin olun ki bilmiyorum da. Ha nereye gitsek acaba şu an, ne yapsak bilmiyorum. Bence o zaman şuradaki dağa doğru ilerleyebiliriz. Altımızda bir şey var. Bir dakika. Yemin ederim ki altımda bir şey vardı.
Bir saniye. Ben yanlış mı gördüm lan? Az önce altımda bir şeyin olduğunu yemin edebilirim. Gerçekten bir şey vardı. Ne vardı bilmiyorum da. Neyse ya, belki sizler videoda daha iyi görürsünüz de ben görmedim. Ama altımda bir şey vardı, ondan eminim. Yani beyaz kafası var gibi gördüm. Beyaz kafa Slenderman'de var ama bilmiyorum ya, neyse. Şuradaki dağa doğru bir ilerleyelim madem. Şu an etrafa genel olarak bakıyorum, bir yerde canavar yok gibi ama yani güneş doğmaya başlıyor görmüş olduğunuz üzere. Ben nereye ilerlesem bilmiyorum arkadaşlar. Amacımız aslında Slenderman'in ormanını bulmak olmalı ama neyse birazcık gezelim bakalım Slenderman'in ormanını bulabilecek miyiz ya. Aşırı korkuyorum ama. Güneş doğdu ama bir tık yağmur yağmaya başladı galiba. Anlamadım, etraf bir tık sisli. Ya ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Hani Slenderman kendini gösterdi. Uyarmak için mi gösterdi bilmiyorum. O ne yapıyor? Bir dakika. Sen böyle creeper. Vuramıyorum. Harbiden ne oluyor? Lan ne oluyor? Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Ne oluyor? Örümcek. Geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir dakika, bir dakika, dur. Dur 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 dur, yapma. Yapma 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 yapma. O ne lan, arkadan gelene bak. Ne oluyor? Yukarı git, yukarı git, yukarı git. O ne oğlum? Dur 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 dur. Çık. Kır altımı kır. Lan şaka mı bu? Aa, şaka mı lan bu? Bir dakika. Vuruyorum, altımızda ne var? Aşırı korktum. Yemin ederim aşırı korktum lan. Hiç beklemiyordum bir anda böyle bir şeyin gelmesini. Bir dakika. Gitti mi o? Altımızdaki şey yok oldu galiba, tamam. Ama gerçekten aşırı korktum. Lan şaka gibi. Dur bakayım, atladım aşağıya. Bu örümcek yoğunluğu ne bilmiyorum da. Ben şuraya doğru ilerlemek istiyorum ya. Lan biz bunca şeyin üstüne Slenderman'le nasıl yarışacağız? Bir de yağmur var burada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlerlemeye devam etmemiz lazım ya. Harbiden. Ama aşırı korkuyorum ben şu an. Neyse devam. Devam devam devam. Yapacak bir şey yok. Slenderman'i bulacağız. Bir de yenmeye çalışacağız. Ama böyle körlük falan da veriyor bize. Çok sıkıntı. Sıkıntı gerçekten bayağı bir büyük. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Keşke etrafta koyun olsa yani. En azından yatak yapabilir. Geldiyse. O ne oğlum? Bir dakika, dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Dur dur lütfen dur. Goatman dur. Goatman dur. Goatman şaka mı bu? Arkadaşlar gerçekten inanılmazdı. Goatman var ya, aşırı korkuttu lan beni. Beklemiyordum, hiç beklemiyordum. Şu koyunları bir öldürelim, en azından koyun bulduk ya. Hani işin karlı kısmından bakalım, şu koyunları öldürdüm. Günler geldi mi kanka? Tamam geldi, çok güzel. Kendinize bence artık bir tane yatak yapalım, spawn point alalım ya. Harbiden şu spawn point'i almak bence bizim için bayağı bir önemli olacak, aldık. Artık daha rahatız, daha rahat gezebiliriz. Hani yukarı doğru bence bir ilerleyelim bakalım yukarıda. Hani belki böyle etrafta köy falan görebiliriz, bir şeyler görebiliriz bilmiyorum da.
Yukarı doğru ilerlemek istiyorum da bir dakika dur. Biraz daha mı tahta alsak acaba yanımıza, ne olur ne olmaz. Alalım, dursun yanımıza. Fazladan zarar gelmez de ben şu an ciddiyim, çok korkuyorum ya. Ne yapacağız? Olabildiğince yukarı ilerleyelim. Yukarıdan bence etrafa bakalım. Aşırı mantıklı geliyor şu an o fikri de. Bir dakika. Bir yandan da bu odunları toplamak istiyorum dediğim gibi. Neyse. Aldık. İlerleyelim ilerleyelim de buradaki... Şu ne mesela? Ağaç mı vardı orada? Bu ağaç Slenderman ağacı değil mi lan? Bir şey söyleyeyim mi? Bu ağaçlar galiba Slenderman ağacı. <gasps> Aa, bir dakika dur. Lan Creeper. Oğlum ben her şeyden çok korkuyorum şu an. Slenderman'in ormanına mı yaklaştık? Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu ağaçlar yemin ederim Slenderman ağacı arkadaş. Aha. Dur bir. Arkadaşlar Slenderman'in ormanını bulduk. Slenderman ormanını, Slenderman'ler içeride. Dur bir. Slenderman'ler şu an içeride, bakın orada. Şaka mı bu? Buradan vurabilir miyim ben onu? Abi bir şey... Kör olduk. Kör olduk. Ben yukarı ilerlemek istiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır. Kör ol, dur. Kır kanka. Şu an hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Slenderman'in ormanın içine girmeyi başardık da. Ne yapacağız? Şu an altımızda bir şey var mı acaba? Aşırı korkuyorum şu an, bir dakika. Şuradan geri bir yürüsem ben şuraya doğru. Bura güvenli alan galiba. Körlük gidecek mi burada? Tam gitti. Okey. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya bir spawn point alabilir miyim? Aldım. Şimdi. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda Slenderman'in ormanın içine gelmiş bulunmaktayız da. Bir sürü ses var. Ne oluyor? Slenderman var orada ama. Bir dakika. Yine kör olduk ya. Acaba inip yürüsek mi? Ne dediniz o işe? İçime doğru geldim, altımı görmüyorum ki, hiçbir şey görmüyorum ve körlük gitmiyor arkadaşlar. Atladım bir anda, dur bakayım. Elime silahımı aldım, bir anda Slenderman çıkarsa aşırı korkabilirim ama. Domuz sakin ol. Dur. Şu anda Slenderman ormanın içindeyiz, ne yapacağız? Slenderman neredeydi? Şu Slenderman mi? Ben mi yanlış görüyorum? Bir dakika. Hayır, o blokmuş galiba. Şu an aşırı tırsıyorum, aşırı korkuyorum. Nerede bu Slenderman? Biz oradan geldik. Tamam, geldiğimiz yeri kaybetmedik. Arkadaşlar ne yapıyoruz biz şu an bu ormanın içinde ya? Buraya gelmek mantıklı hamle miydi acaba? Bir dakika. Dur bakayım. Şu an aşırı tırsıyorum. Kanka bu Slenderman'ler gelecek mi acaba bize doğru? Onu da bilmiyorum. Ama aşırı korkuyorum. Bir dakika. Bir anda Slenderman gelse var ya. Ne yapacağım ben? Bir dakika. Aa, hasar yedik. Bir yerlerden düştüm ben de. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Slenderman'ler bence şu an oyun oynuyor. Ormandan geri çıktık. Bir dakika. Şu körlük bitebilir mi? Şu bitsin körlük, bitsin bitsin bitsin. Lan oğlum. Şaka mı lan bu? Körlük bitebilir mi be? Bitti. Ya Slenderman'ler nerede acaba? Nerede olduklarını bilmiyorum da. Ben bir kez daha gireceğim arkadaşlar bu ormanın içine ve Slenderman'leri yenmeyi deneyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu yine doğdu. Önceki videoda o beni aşırı korkutmuştu, yapacak bir şey yok ya. Ben ormanı bir kez daha giriyorum. Hadi bismillah. Arkadaşlar açlığım azaldı ve iğrenç uğultular geliyor. O ne? Orada bir şey var. Ne oluyor? Şu kim oğlum? Şu ne? Slenderman gelmiş. Arkadaşlar Slenderman'ler gelmiş. Lan şaka mı bu? Şaka mı bu? O yukarıda bizi izleyen neydi peki? Dur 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 dur. Kır şunu Allah için kır. Bir şey diyeceğim. Şurada bir yerde az önce bence bir şey bizi izliyordu. Ben hayal görmedim de benim açlığım bitiyor. Slenderman'ler açlığımı bitiriyor. Bir dakika. Bak şu an açlığım azalacak mı geri? Gelin madem. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunun üstüne geldim. Şu an Slenderman'ler altında. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Gitti. Nereye gitti? Lütfen ben geri indim. Dur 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 dur. Burada bir şey var. Bir dakika. Şu an aşırı korkuyorum. Arkamdan geliyor mu lan biri? Geliyorlar galiba, Slenderman geliyor. Bir dakika. Dur, nereye gitti o? Bir şey vardı az önce. Olduğumuz yer şaka gibi şu an. Yemin ederim şaka gibi. Işıklardan görüyordum az önce sadece kendilerini de şu an hiçbir şey göremiyorum. Burada bir yerde. Lan vuruyor, vuruyor, vuruyor. Oğlum delireceğim galiba. Kafayı mı yiyorum lan ben? Dur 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 dur. Allah'ım. Şunun üstüne gelelim. Bir dakika. Sakin. Sakin de. Hayır altımda. Yemin ederim altımda. Oğlum bu psikoloji bozar lan. Aha açlığımı bitiriyor direkt. Öl lan. Yok öldüremedim. Kaçıyorlar ama bir de bu aşırı zeki lan bunlar. Bu kim oğlum? Sen de mi geldin bir de gele gele? Şaka mı bu? Altındaki her neyse şu altındakini vuruyorum da bu ölmeyecek mi? Bu altındaki arkadaşlar ölmüyor, gitti. Aşırı tırsıyorum da bence aşağı inmek zorundayız şu an. İndim. Lan geldi, bir daha geldi. Oğlum Slenderman de burada. Yemin ederim burada. Bir dakika bir dakika. Önümü görsem çok güzel olacak. Eyvah. Vur. Vur şuna. Çıktık çıktık çıktık. Tamam. Çıktım ormandan. Yanlışlıkla Slenderman ormanından çıktım şu an. Bir dakika. Yine körüm ama. Geliyor mu? Buraya mı geliyor şu an? Buraya gelmesin lan. Lütfen. Açımızı bir dolduralım. Canımız dolsun. Tamam. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Benim şu an pişmemiş etlerim var. Ben bunları bir ocak yaparak pişirmek istiyorum şu anda. Ben bunları buraya koydum. Kömürüm yok. Ama burada kömür var. Bir dakika şu kömürleri bir toplayalım. Şu an bayağı bir kömür lazım da bu Slenderman'leri ben nasıl öldüreceğim arkadaşlar? Hani bir tanesini öldürürsek ben kendimizi kazanmış sayacağım. Çünkü bunların sayısı sınırsız galiba. Ormanda gördüğünüz bir sürülerdi. Hani bayağı bir vardı. Ne yapacağım bilmiyorum da aşırı korkuyorum ben şu an. Etleri pişirmeyi bıraktım. Etler pişe dursun. Slenderman ormanı bura. Bak. Creeper bir git be. Lütfen. Harbiden şunu uğraşamam seninle. Gerçekten. Lan oğlum demiri kırıyordum, çakıllar düştü. Tuzaklı orman. Yemin ederim her şey tuzaklan burada. Harbiden şaka gibi. Arkadaşlar lan. Oğlum. Sen deli misin? Vuramıyorum.
Öldü mü ne oldu anlamadım da. Lan aşırı korkuyorum o bir anda gelince. Ben her yerde artık Slenderman halüsinasyonları görüyorum galiba. Kafayı yiyeceğim ya. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ver bana kanka. Ver. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben ormana bir kez daha giriyorum. Bu ormana girmek zorundayım. Çünkü Slenderman'leri başka bir şekilde yenemem. Girdim. Hadi bakalım. Mermilerim dolu. Tamam. Slenderman gördüğüm an ateş edeceğim. Başka çarem yok. Şu an Slenderman bekliyorum. Bakalım göreceğiz mi hiç. Sakince devam. Ağa mı düştük? Oğlum şaka mı bu? Bir dakika. Slendermanler neredesiniz? Koyun adam sizi yenmeye geldi, haberiniz olsun. Bir dakika. Bir de yağmur yağıyor ya. Şu an aşırı kötü bir yerdeyiz. Bir dakika. Nerede ki bunlar acaba? Korkuyorum şu an, sadece korkuyorum yemin ederim. Önümüze bir şey yürüdü, vurdu. Vuruyorum. Lan. Hayır. Kapatsak kendimizi. Bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi? Şu an galiba Slenderman önümüzde. Şu an önümüzde bir şey yok galiba. Var mı? Bir dakika. Şu an kendimize bir tane delik bulduk da. Böyle aha. Yo, ben şizofren oluyorum galiba. Yemek ye, yemek ye, aşımızı dolduralım. Bir şey söyleyeyim mi? Önümüzdeki blok bug'lı arkadaşlar, kırılmıyor. Gerçekten blok kırılmıyor, şaka gibi. O bura ne iğrenç bir yer ya. Lan ben nereye düşüyorum? Yukarı gidemedim bir türlü. Tamam, Slenderman'i tekrar aramam lazım şimdi. Nerede acaba şu an? Slenderman gel kapışalım dostum. Yiyorsa gel. Taramam lazım. Tarayarak öldürmem lazım da. Nasıl yapacağım onu bile bilmiyorum ya. Bir dakika. Yine açtım bitti. Bu yine mi geldi acaba yanımızda? Göremiyorum ki. Görsem çok güzel olacak ama göremiyorum. Sıkıntı orada. Şunu bir kır. Arkadaşlar Slenderman oyunuma ne yaptı bilmiyorum da oyunum laglanıyor Slenderman yüzünden. Oğlum biz bunu yenemeyeceğiz mi acaba? Nerede lan bu? Bir göremedim kendisini, şaka gibi ya. Ben bu ormandan çıkmak istiyorum şu an, vazgeçtim. Benim şu an tek isteğim ormandan çıkmak. Çıktık. Aha orada. Buradan öldürsem. Öldürdük. İşte bu lan. Yemin ederim öldürdük. Başardık. Öldürmeyi başardık arkadaşlar. Başka var mı? Aha orada da var bir tane. Çok uzakta ama orada. Bir dakika, bu yemek yiyelim. Arkadaşlar Slenderman oyunuma ne yaptı bilmiyorum. Şu an yemek yiyemiyorum bakın. Yemek yiyemiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Slenderman oyunumu çökertti ama körlüğü veriyor. Oğlum adam bizi zehirledi mi acaba? Ben iyice bu ormandan çıkmak istiyorum. Bir dakika. Bir daha çıktım ormandan. Körlük bitsin mi? Bitsin bitsin. Ay, yemiyorum. Yemek yemiyorum. Şaka gibi lan. Yok arkadaşlar, Slenderman yendik. Öldürdük ama bizi lanetledi mi ne yaptı hiçbir fikrim yok da. İnanılmaz şu an blok kıramıyorum, blok koyamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ama öldürdük. Ben harbiden başka hiçbir şey demek istemiyorum ya. Ben öldürdük sayıyorum, kazandık varsayıyorum da bir dakika. Başka var mı Slenderman? Varsa bir tane daha öldürmek istiyorum ben şu an. Bir tane daha var mı? Aha var. Dur bir dakika.
Öldürdük, bakın yine öldürdük arkadaşlar. Başardık ama bence lanetlendik şu an. Ben lanetlendiğimizi düşünüyorum bakın. Yemek yiyemiyorum, neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Slenderman'ı öldürdük hani. Siz söyleyin, bence kazandık. Ben kazandığımızı düşünüyorum. Sizce kazandım mı? Başarabildim mi yenmeyi? Bunu yorumlar kısmına belirtmeyi kesinlikle unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.